Merhaba arkadaşlar. Sincan Törekent güzergahında motosiklet antrenmanı için yapılması gerekenleri anlatacağız. Tüm güzergahla ilgili bilgileri de izleyerek size anlatmış bulunacağız. Arkadaşımız sınava girecek. Ondan önce sınav öncesi sorularla başlıyoruz. Evet. Bu motorla ilgili şu bölgeyi anlatır mısınız bize?
Gösterge paneli, devir saatimiz var burada.
Devir saati,
Sinyal işaretlerimiz var. Vitesin boşta 1, 2, 3 olan göstergesi mevcut. Benzin göstergemiz. Onun haricinde farımızın uzun kısa olduğunu belirten göstergemiz. Sağ frenimizdir. Bu debriyajımızdır.
elektrik devresinde.
Elektrik devresi, farlarımız, sinyalimiz burada mevcut. Kısa süzme, uzun kısa farımız burada mevcut.
Uzun kornası, burası marşı, şu ayak marşı.
Kornamız mevcut burada. Evet.
Ama o tarafı anlatalım önce.
Burada ayaklığımız var. Askıya ayaklarımız. Vitesimiz orada mevcut.
Aşağı 1, 2, 3, 4, 5 yukarıya doğru.
Yukarı. Evet.
5 vites diyoruz buna, değil mi? Sonrasında bu tarafa gelelim.
Burada artçı ayağımız mevcut.
Ayak marşı,
Ayak marşımız mevcut burada. Bu da frenimiz.
arka frenimiz. Arka frenimizi.
Arka frenimiz bu da.
Evet. Yağımızın seviyesini buradan kontrol ediyoruz. Yağı da buradan takviye ediyoruz. Aküyü de buranın altında diyoruz. Aküye ulaşmak için şuradan kapak açılacak diyoruz. Şimdi arkadaşımıza bu ön sorulardan sonra güzergah içerisindeki yapılması gerekenleri yapıp tüm güzergaha çıkacağız. Buyurun başlayın. Şu görünen slalom bölgelerinden öncelikle başlayacak arkadaşımız. Çalıştırın.
Başlıyoruz.
Başlayalım. Şu noktalarda şu duba olacak. Bu dubaları devirmeden gitmesi gerekmekte. Evet, hepsini başarılı bir şekilde yaptı. Şimdi oradan dönüp ok işaretinden dönüp 8'e girecek. 8'de ayağını yere değmemesi lazım. 8'den dışarı çıkmaması lazım. Çıkmadı. Güzel. Biraz daha genişlemese daha rahat dönerdi. İleriden düz çizgiye doğru gidecek. O ok işaretinden tekrar dönüşü yaptı. Düz çizgiden dümdüz devam edip çizgiden dışarı çıkmaması gerekmekte. Büyük kalın çizgiden devam ediyor. Oradan dönüşünü yapıp gelecek. Normal duruş için döndü.
Evet, dururken sol ayak yerde, sağ ayak frende devam ediyor. Şimdi engel kaça devam edecek. Engel kaç yapacak? Engel kaçta? Arkadaş ya. Arabadan dolayı mecbur bekledi. Engel kaçta çizgiye değinmesi gerekmekte. Şimdi ani frene gidiyor. Normalde araç olmasaydı değmeyecekti ayağını. Ani frende de duruşunu yaptı. Evet, şimdi zabıta bölümünün oraya doğru geçip bizi bekleyin. Beni araç seni telefonunu şöyle hemen arasın. Araca binip arkasından takip ederek sınavımıza başlayacağız ve devam edeceğiz. Tüm güzergahı. Evet. Dışarı -7 derece şu an. Kardeşim şöyle motoru doğru çekelim. Evet, tüm güzergaha gideceğiz. Buradan çıkarken sınavda da arkasına doğru yanaşıyoruz böyle. İrtibatımızı sağlayacak bağlantımızı kuruyoruz. Gözeneklerimiz, düzeneklerimiz ayarlanıyor.
Şu koltuğu biraz çeksin.
Dur.
Geliyor geliyor, ses geliyor.
Tam geliyor. Sen de. Dur. Evet. Sesimiz geliyor değil mi? Tamam. Şimdi buradan çıkıyoruz. Çıkarken sola sinyalli. Sola döneceğiz şu yoldan. Devam ediyoruz. Evet, sola sinyalini veriyorsun buradan. Evet, sola sinyal göründü. Evet, bu bölgeden giderken özellikle sinyaller önemli arkadaşlar. Buradan da sağa dönecek. Sağ sinyalini gördük.
Yola girdik. Karşıda market olan bölüme kadar gidip oradan sola döneceğiz. Sınavda aynı bir şekilde takip ediyoruz arkadaşlar sizi. Burada sol şeride geçelim. Müsaitse arka taraf. Genelde sağda araçlar park etmiş oluyor. O yüzden sol şeritten devam edelim. Şu gördüğünüz marketin oradan da sola gireceğiz arkadaşlar. Sinyali gördük arkadaşımızda. Sinyal kapattı bilerek doğru yaptı. Dönüş bitince sinyali kapatacağız arkadaşlar. Doğru bir şekilde. Dümdüz karşı ışıklara kadar gidip orayı geçip ileride pazar yerinin oradan da sola döneceğiz arkadaşlar. Yok, ileride, şimdi değil. Sınavda böyle irtibat sağlıyoruz genelde. Solundan geçebilirsin yavaşça. Ama yolu çok fazla taşmadan ya da riske girme. Devam et. Karşıya, evet doğru. Işıklardan karşıya geçeceğiz. Göbekten sola döneceğiz. Lamba yandı, güzel bir şekilde devam edelim. Bu göbekten sola döneceğiz. Bu göbekten sola döneceğiz. Sinyali gördük. Burada orta şeritten devam edelim. Eğer sağda park eden araçlar orta şeridi işgal etmiş ise sol şeritten de devam edebiliriz. Şu an müsait, devam edelim bu şeritten.
Şu karşı ışıklara kadar gidip ondan ışıklara gelmeden ilk sağa girişe gireceğiz. Bakın burası sizi yanıltmasın. Sağ tarafa giriş sizi yanıltmasın. Işıklara gitmeden, gelmeden önceki ilk sağa giriyoruz. Bakın durak da var. Durak size bir gösterge olur. Buradan sağa gireceğiz. Sinyali gördük arkadaşlar. Vermiş sinyalini ve yavaş yavaş giriyoruz. Burada tır park yeri var. Eğer tırlar park ediyorsa bu şekilde yanından devam edip gidebilirsiniz arkadaşlar. Yol üzerinde araçları sağından geçmeye kalkmayın. Kalma sebebidir. Öyle öncelikle söyleyelim bunu. Burada da yolun sonuna kadar gidip sağa döneceğiz. Onu da söyleyelim. Sinyalini gördük. Arkadaşımız sağ sinyalini vermiş. Sinyalini kapattı. Kapatacak sinyalini kapattı. Çok güzel. Sınav anında birebir aynı şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Yanımızda komisyonlar var burada. Yanımdaki, sağımda oturan komisyon başkanı, arkada oturan yardımcısıdır. 3 kişi olarak biz devam ediyoruz peşinizden. Herhangi bir yanlışta sinyal vermemede kalma durumunda başlangıç yerine sürüyorsunuz. Orada bitiyor ya da değişiyoruz, motora ben geçiyorum. O şekilde olmuş oluyor ama normal kural hoca motora biniyor, başlangıç yerine götürüyor. Aday da arkaya oturuyor. Sinyalini gördük. Sağa dönüyor arkadaşımız. Doğru bir şekilde. PTT'nin oradan sağa girdik arkadaşlar. PTT'nin oradan, tabelasının oradan sağa girdik. Onu da söyleyelim ve devam ediyoruz. Göbekten dümdüz gideceksin. Yani hiçbir yere sapma. Sinyale gerek yok burada. Dümdüz git. Göbek göründüğüne bakma, böyle kavis gibi görünüyor ama düz gidiyoruz biz. Çünkü bu göbekten dönenler için sinyal verilir. Biz dönmüyoruz. Sinyal de vermiyoruz. Devam et. Düz gidiyoruz.
Evet, sol ayağını yere değdi arkadaşımız. Doğru yaptı. Sağ ayak frende, sol ayak yerde bekleyecek. Bu arada durmadan önce arkadaşlar vitesinizi 1'e alırsanız tekrar ayağınızın sağ ayağınızı bırakmak zorunda kalmazsınız. Çünkü solda vites olduğu için sol ayağınızda durarken vitesinizi 1'e alıp öyle durun. Burada tabii eliniz soğuksa tabii soğuk ısıtabilirsiniz kendinizce. Devam edelim. Debriyaja bas, bir, tekrar bir al, oturttur iyice. Heh, devam et. Takılabilir bazen. Motorlarda böyle sıkıntı var. Ama özellikle dururken ya da durmaya yakın vitesinizi aşağı doğru basarsanız, 1'e indirirseniz daha rahat edersiniz arkadaşlar. Kalma nedeni mi? Değil aslında şu an yapılan, bilgin olsun. Ufak çaplı motorsal problemler olabilir. O yüzden bu sizin kalmanıza neden olmaz. Yine aynı marketin oradan sağa gireceğiz. Sinyalini gördük arkadaşımızın. Öndekilere çok yanaşma. Sağından da girme. Çünkü sağdan geçmiş gibi görünür. Buradan sola sinyal ver de çık. Sağa girdiğin için. Direkt sola çıkarsan da sinyale gerek olmadan devam edersin. Burada direkt sol şeride çıkabilirsin. Sinyal vermeden de devam edebilirsin. Anlamadım. <laughs> Dümdüz devam ediyoruz hiçbir yere sapmadan. Onlar 25 metreye girecek diğer araçlar. Biz düz gideceğiz. Şu ana kadar 15 dakika oldu. 15 dakikadır sınava devam ediyoruz. Ortalamada tahminim 25 dakika falan sürecek.
Buradan düz devam ediyorum.
Düz devam edelim.
İmam Hatip'in oradan sağa gireceğiz. Buradan sağ sinyali verip sağ şeride geçiyoruz. Kapanır mı ki? Kapanır. Buradaki ışıkları takip edin. Şuradaki ışıklarda beklemek zorundayız arkadaşlar. Söndüğü zaman orayı göster ışığı doğru. Söndü. Devam ediyoruz. Sağ sinyalli döneceğiz. Sinyalli dönüşümüz bitince sinyali kapattı arkadaşımız ve devam ediyoruz. Dümdüz devam et. Burada karşı bir inşaat yapımı var ya. Oradan sağa gireceğiz. Evet, oradan sağa giriyorsun. Girdik sağa, devam ediyoruz. Burada 25 ani fren alanının orada solundan devam ediyoruz aracımızla.
Sinyal aç.
Sinyali kapatalım kardeşim. Sinyal kapatmayı unutmayalım. Sinyali kapattın. Sinyali kapat. O korna. Sinyali kapat. Devam et. Solundan devam et diyor. Şu çizgilerin dışından devam et. Sınavda riske girmeyin. Bu şekilde kontrollü bir şekilde devam edebilirsiniz. Geri geri L alanlarına solundan devam edip gidebiliriz. Ani fren alanında solundan devam edip gidebiliriz. Bunlarda sinyal verirseniz avantaj olur. Çok fazla dışarı çıkmıyorsanız da sinyale de gerek kalmayabilir arkadaşlar. Düz gideceğiz buradan. Düz. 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 Burada yokuş kalkış alanı var. Onun da yanından solundan devam edip gidebiliriz. Onlar bekleyecek çünkü. Solundan devam et. Düz bir şekilde devam et. Hiç bozma.
Aynalı şeyden karşı görünen yerden de devam ediyoruz, gidiyoruz. Reklam olmasın. Reklam yapmıyorum arkadaşlar. Bu metronun oradan sağa gireceğiz. Metroya geçince yolun sonundan sağa giriyoruz arkadaşlar. Bunun arkasında durduğumuzda birinci vitesi alalım yine. Sağdan girelim şimdi. Eğer sağda araç varsa sol orta şeritten devam edelim. Bu geçişlerimizi sinyalli bildirerek yapalım. İleride de ilk sağa gireceğiz. Görünümden aracı takip edelim. Bak öndeki aracı. Buradan sağdan devam edeceğiz. Evet. Sinyali gördüm. Sinyali kapattın. Aferin, güzel. Tekrar daha önce geçtiğimiz yola doğru geldik. İlerideki marketten tekrar sağa döneceğiz. Başladığımız yere kadar gideceğiz ondan sonra. Sağ sinyalli döneceğiz buradan. Sola sinyal vererek çıktı. Eğer oradan girdiyse sola sinyali gördük.
İlerideki ışıklardan da sola dönüp yukarı çıkıp başladığımız yere gireceğiz. Orta şeride doğru yanaş. Ortaya ya da sağa doğru. Burada ortaya ya da sağa doğru yanaşıp burada duruyoruz. Sinyali kapatabilirsin şimdi. Düz gideceğiz. Tekrar ileride sola çıkacağız ya, gireceğiz ya. O zaman sinyali tekrar yakacağız. Devam edelim. Şimdi tekrar sola sinyali verip sola pazar yerine doğru gireceğiz. Sınavımızı tamamlamış olacağız. Dümdüz zabıta yerine doğru giriyorsun oradan. Zabıta alanlarına doğru git dümdüz bir şekilde. Düz. Çok güzel. O noktada ne tarafa dönüyorsan sola sinyal verdin. Kenarda duralım şimdi. Sinyalini sağa ver. Şurada bitirelim. Tamam, çok güzel. Tebrikler. Kutluyoruz seni.